Merhaba sevgili öğrenciler. Şimdi sizlerle irrasyonel sayılar ve gerçek sayılar konusuna giriş yapacağız. İlk önce devirli ondalık sayılardan bahsedelim. Devirli ondalık sayılar aslında matematikte rasyonel sayıların ondalıklı sayı olarak gösterimidir. Virgülden sonra periyodik olarak devam eden sayılardır. Aşağıda verilen kesirleri ondalık sayı biçiminde yazalım. 2 bölü 5 kesrini düşünelim. Hatırlarsanız geçmişte 2 bölü 5 kesrini ondalık sayı olarak yazabilmek için paydasını 10, 100, 1000 şeklinde bir ifadeye getirmeniz gerekiyordu. Veya payını paydasına bölelim. 2'yi 5'e bölelim. 2'nin içerisinde 5 olmadığı için 0 atıp virgül attığımızda 2'nin yanına 0 koyma hakkını elde ederiz. 5 kere 4 20. 2 bölü 5 kesrini 0 tam 10'da 4 biçiminde yazabiliriz. Peki 2 bölü 3 kesrini düşünelim. 3'ü hiçbir şekilde 10, 100, 1000 haline getiremiyoruz. O zaman yapacağımız olay 2'yi 3'e bölmek. 2'nin içerisinde 3 olmadığı için 0 atıp virgül attığımızda bir tane 0 atma hakkını elde ederiz. 6 kere 3 18, kalan 2. Bir 0 atma özgürlüğümüz var. 6 kere 3 18, kalan 2. Bir 0 atma özgürlüğümüz var. 6 kere 3 18, kalan 2 ve bu şekil devam eden işlem. İşlemimizin sonucu 0,6 6 6 6 diye sonsuza kadar giden bir ifade. Bu ifade periyodik olarak devam ettiğini göstermek için matematiksel olarak 0 tam 10'da 6 ve 6'nın üzerine çizgi koyarsınız. Bunun anlamı periyodik şekilde devam ediyor demektir. Aşağıda verilen rasyonel sayıları ondalık sayı biçiminde yazalım. 11 bölü 9. Yapacağımız olay payını paydasına bölmek. 11'in içerisinde 9 bir kere var. 9 kalan 2. Virgül attığımızda 0 atma hakkını elde ederiz. 9 kere 2 18, kalan 2. 0 atma özgürlüğümüz var. 9 kere 2 18, kalan 2. 0 atma özgürlüğümüz var. 18 kalan 2 ve işlemimiz bu şekilde devam ediyor. 11 bölü 9 ifadesini 1 tam 10'da 2 ve periyodik olarak devam ettiğinden dolayı 2'nin üzerine çizgi koyarız. 37 bölü 11 kesrini ele alalım. 37'yi 11'e yani payını paydasına bölelim. 3 kere var. 33. Kalan 4. Virgül attığımızda 0 atma hakkımız var. 3 kere var. 33. Kalan 7. 0 atma hakkımız var. 6 kere var. 66. Kalan 4. 0 atma hakkımız var. 3 kere 33. Kalan 7. 0 atma hakkımız var. 6. 66. Dikkat ederseniz işlem kendisini tekrarlamaya başladı.
Tekrarladığı kısım dikkat ederseniz 36'lar. O zaman 3 tam %36 ve 36'nın üzerine çizgi koyarsınız. Yani periyodik olarak devam ettiğini göstermek için. 53 bölü 15 kesrini ele alalım. 53 yani payını 15'e paydasına bölelim. 3 kere 15 45. Kalan nedir? 8. Virgül atıp 0 atarsak 5 kere var 75, kalan 5. 0 attık. 3 kere var 45, kalan 5, 0. 3 kere 45. Dikkat ederseniz yine bir tekrara düştü. O zaman dikkat ederseniz sadece 3 sayıları tekrarlıyor. 3 tam %53 ve sadece 3 sayısını tekrar ettiğini göstermek için 3'ün üzerine çizgi koyarız. Aşağıda verilen devirli ondalık sayıları periyodik olarak devam ettirelim. 2 tam onda 5, 5 devrediyor. Periyodik olarak devam ettireceğimiz sayı 5. Neden? Çizgi 5'in üzerinde olduğu için. Periyodik olarak devam ettirdiğimizde 5, 5, 5, 5, 5 diye sonsuza kadar devam eden bir sayıdır. Dikkat ederseniz devir 43'ün üzerinde. 0 tam %43 yazdıktan sonra devreden sayılarımız 43 olduğundan dolayı ifademiz bu şekilde sonsuza kadar devam ediyor. 1 tam %72 2 devrediyor. Burada çizgi yani periyodik tekrar 2'nin üzerinde olduğu için 1 tam %72 ve 2'leri tekrarlıyorsunuz. Bu şekil sonsuza kadar devam eder. A sayısı verilmiş 3 tam binde 456, 456 devrediyor. B sayısı verilmiş 3 tam binde 456 sadece 56 devrediyor. Ve C sayısı verilmiş 3 tam binde 456 ve sadece 6 sayısı devrediyor. Yukarıda verilen devirli ondalık sayıları büyükten küçüğe sıralayalım. Burada periyodik tekrarlarına bakalım. Çünkü dikkat ederseniz birler basamağı yani 3'ler aynı. Onda birler basamağı 4'ler aynı. Yüzde birler basamağı 5'ler aynı ve binde birler basamağı 6'lar aynı. Periyodik tekrarını yaparsak 456, 456 ve bu şekilde devam eden bir sayımız. Diğer sayımız sadece 56'lar periyodik olarak devam ediyor. Sadece 6'lar periyodik olarak devam ediyor. Dikkat ederseniz 3'ler aynı, 4'ler, 5'ler ve 6'lar aynı. İlk farklılık gösterdiği kısım 10.000'de birler basamağı. Burada en büyük olan sayımız C. Sonraki büyük olan sayımız B ve sonraki büyük olan sayımız A. C büyüktür B, o da büyüktür A şeklinde söylenir. X sayısı 0 tam onda 5, 5 devrediyor. Devirli ondalık sayısını rasyonel sayı biçiminde yazalım. Hatırlarsanız rasyonel sayıyı devirli sayı biçiminde yazmak için payını paydasına bölerdik. Devirli ondalık sayı biçiminde verilen bir ifadeyi rasyonel sayı biçimine çevireceğiz. Nasıl mı? X sayısını Periyodik olarak açılımını gösterelim. 5, 5, 5, 5 şeklinde devam eden bir sayıdır. Tekrar ettiği sayı, yani sonsuza kadar giden sayılarımız 5. O yüzden eşitliğin her iki tarafını 10 ile çarparsanız 10 çarpı x, 10 ile çarptığınızda virgül bir basamak sağa kayar. 5,5 5 5 5 şeklinde devam eden bir sayıdır. X sayımız 0 tam onda 5 5 şeklinde devam eden bir sayı. Ve bunların farkını aldığımız zaman neden farkını alıyoruz? Buradaki sonsuza kadar giden ifadeler birbirini götürsün diye. 10x'ten x'i çıkardığımızda 9x, 5'ten 0'ı çıkardığımızda 5. Amacımız bir tane x değerini bulmaksa eşitliğin her iki tarafını 9'a böleriz ve x sayısı yani 0 tam onda 5 devrediyor sayısı 5 bölü 9'dur denir. Biraz önce yaptığımız işlemi her soru için uygularsak bayağı bir zaman kaybına uğramış oluruz. Devirli ondalık sayılar için verilmiş kısa bir formülümüz var. Formülümüz nasıl mı? Virgüle bakılmaksızın sayının tamamı eksi devretmeyen kısım bölü virgülden sonrası için devreden sayı kadar 9, devretmeyen sayı kadar 0. Şimdi anlamsız geliyor. Fakat örneklerden sonra anlam kazanacak. Örneğin 0 tam onda 5, 5 devrediyor sayısı. Yani biraz önceki çözdüğümüz soruyu formül kullanarak çözelim. Sayının tamamı virgüle bakılmadan yazılırsa 0,5 eksi devretmeyen kısım, devretmeyen kısım dediğimiz üstünde çizgi olmayan kısım. Bu da 0 bölü virgülden sonrası için devreden bir tane sayımız olduğu için 9, devretmeyen sayımız olmadığı için 0 koymadık. 0,5'ten 0'ı çıkardığınızda 5 bölü 9 sonucunu elde edersiniz. 3 tam onda 7. Sayının virgülüne bakılmadan yazılmış hali yani 37 eksi devretmeyen kısım. Devretmeyen kısmımız sadece 3 bölü virgülden sonrası için devreden sayı kadar 9. 34 bölü 9. Rasyonel sayı haline getirdik. 4 tam %27 7 devrediyor. Sayının tamamı virgüle bakılmaksızın 427 eksi devretmeyen kısım 42 bölü virgülden sonra devreden sayımız kadar 9, devretmeyen 2 için 0. Farkını aldığınız zaman 385 bölü 90 sonucunu elde edersiniz. Devirli ondalık sayıyı rasyonel sayı haline getirdik. Kullanacağımız sayı kümelerinden bahsedelim. Birincisi doğal sayılar. Doğal sayılar N harfiyle gösterilir. Doğal sayılarımız sıfırdan başlar. 1, 2, 3, 4 diye sonsuza kadar devam eder. Sonraki sayı kümemiz tam sayılar. Tam sayılarımız Z harfiyle gösterilir. Bu da eksi sonsuzdan başlar. Eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2, 3, 4 diye artı sonsuza kadar devam eden sayılardır.
Dikkat ederseniz iki parçadır. Buradaki kısmımız negatif tam sayılar z üzeri eksiyle gösterilir ve buradaki kısmımız pozitif tam sayılar z üzeri artı ile gösterilir. Dikkat ederseniz sıfırın işareti yoktur. Ne pozitif ne de negatiftir. Sonraki sayı kümemiz rasyonel sayılar. Rasyonel sayılar Q harfiyle gösterilir. Tanımı nedir? A ve B tam sayı ve B sıfırdan farklı olmak üzere A bölü B biçimde yazılabilen sayılara denir. Sonraki sayı kümemiz irrasyonel sayılar. Bu da I harfiyle gösterilir. İrrasyonel sayılar A ve B tam sayı, B sıfırdan farklı olmak üzere A bölü B biçiminde yazılamayan sayılara denir. Rasyonel sayılar ile irrasyonel sayıların birleşmesi ile oluşan en geniş kümeye gerçek yani reel sayılar kümesi denir. Sayı kümelerini şekil ile gösterelim. Bu sayı grubunda en küçük kümemiz doğal sayılar. İçinde bulunduğunuz odayı düşünebilirsiniz doğal sayılar olarak. Bundan daha büyük olan kümemiz tam sayılar. Odanızı kapsayacak eviniz. Evinizden daha büyük olan rasyonel sayılar. Rasyonel sayıları apartmanınız olarak düşünebilirsiniz. Ve apartmanınıza komşu olan yan taraftaki apartman da irrasyonel sayılardır. Bunların hepsinin birleşimine de gerçek sayılar yani reel sayılar denir. Tekrarlayalım. Doğal sayılar tam sayıların alt kümesi yani tam sayılar doğal sayılardan daha büyüktür. Bunlardan daha büyük olan rasyonel sayılar, rasyonel sayılardan bağımsız olan irrasyonel sayılar ve bütün kümeye gerçek sayılar kümesi denir. Aşağıda verilen ifadelerin rasyonel sayı mı yoksa irrasyonel sayı mı olduklarını birlikte bulalım. Rasyonel sayı dediğimiz kavram kesirli şekilde yazılabilen sayılardır. İrrasyonel sayılar dediğimiz kavram ise kesirli şekilde yazılamayan sayılardır. Örnek olarak 2 tam onda 5. Bunu hatırlarsanız geçmiş iki tarzda yazabilirsiniz. Birincisi 2 tam onda 5 biçiminde yazabilirsiniz veya 25 bölü 10. Dikkat ederseniz sayıyı kesirli halde yazabildik. Bu bir rasyonel sayıdır denir. 3 tam %14. Bunu 314 bölü 100 biçiminde yazabiliriz. Kesirli şekilde yazabildiysek o zaman bu da bir rasyonel sayıdır denir. 4,15 15 15 şeklinde devam eden bir sayı. Buradaki ifadeyi 4,15 15 devrediyor şeklinde düşünebilir miyiz? Ve bu da devirli ondalık sayıları rasyonel sayı biçimine çevirebiliriz. Nasıl mı? Sayının tamamı eksi devretmeyen kısım bölü virgülden sonrası için devreden her bir sayı için 9. Sayımız 411 bölü 99. Dikkat ederseniz kesirli biçimde yazabildik. Yani bu da bir rasyonel sayıdır.
Sonraki sayımız 48,15, 16, 17, 29. Peki sonraki gelebilecek sayıları tahmin edebiliyor muyuz? Hayır. O zaman bu ifadeyi A bölü B şeklinde yazamayız. Bu bir irrasyonel sayıdır. Pi sayısını hatırlarsınız. Pi sayısı 3,14, 15, 92, 65 şeklinde sonsuza kadar devam eden bir sayı ve hiçbir yerinde tekrar yaşanmayan bir sayıdır. Bu sayıyı A bölü B şeklinde yazamazsınız. En popüler olan irrasyonel sayımız pi sayısıdır. Pi sayısı irrasyonel bir sayıdır. Ve 48,15, 16, 17, 29 sayısı da irrasyonel bir sayıdır. Aşağıda verilen ifadelerin rasyonel sayı mı yoksa irrasyonel sayı mı olduklarını birlikte bulalım. Kök 16 sayısı. Kök 16 sayısı kök dışarısına 4 olarak çıktığından dolayı bu bir rasyonel sayıdır denir. Kök içerisinde 1 tam %44 sayısı. Kök dışına çıkardığınız zaman hatırlayın. Bunu kesirli sayı olarak 144 bölü 100 biçiminde yazılabilir. Bu da kök 144 bölü kök 100, 144, 12, 10. Dikkat ederseniz kesirli biçimde yazılabiliyor. Yani sonuç 1 tam onda 2. Bu da kesirli olarak yazılabildiğinden dolayı bu sayımız da rasyonel sayıdır. Geldik kök 5. Sadece şunu söyleyebilirsiniz. Kök 4 ile kök 9 yani 2 ile 3 arasında bir sayıdır dersiniz. Bunun kökten çıkmış halini merak edenler için
Kök 5'in net değerini bulmak için önce 5 sonra kök tuşuna basalım. Dikkat ederseniz bulduğumuz değer 2,23, 60, 67, 97 şeklinde sonsuza kadar hiçbir yerinde tekrar olmayan irrasyonel bir sayıdır.
Kök 5 sayısı 2,23, 60, 67, 97, 74, 99, 79 şeklinde sonsuza kadar devam edip hiçbir yerinde tekrar etmeyen bir sayıdır. O zaman bu da irrasyonel bir sayıdır. Kök 18 sayısının da hesap makinesi yardımıyla sonucunu bulalım.
18 yazıp karekök tuşuna bastığınız zaman net değeri 4,24, 26, 40, 68 şeklinde sonsuza kadar devam ediyor ve hiçbir yerinde tekrarı yok.
Dikkat ederseniz 4,24, 26, 40, 68, 71 şeklinde hiçbir yerinde tekrar olmayan bir sayıdır. Bu da irrasyonel bir sayıdır. Kökün dışarısına çıkabilen sayılar rasyonel sayıdır. Kökün dışarısına tam olarak çıkamayan sayılar irrasyonel sayılardır denir. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.